Aziz arkadaşlarım, değerli büyüklerim, hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Evet, bir kere daha seçimin arifesine yaklaştık. Allah'a şükür ki etrafımızdaki ülkelerde herkes demokrasiye kavuşmak isterken, sandığa kavuşmak isterken bizim ülkemizde demokrasi var, bizim ülkemizde sandık belli aralıklarla sizlerin önüne geliyor. Ülkenin nasıl yönetileceğini, belediyelerin nasıl yönetileceğini devlet size soruyor. Şimdi bakın, bu çok önemli bir meseledir. Etrafımıza bakın. İnsanlar Irak'ta demokrasi arıyorlar, önlerinde sandık yok. İnsanlar Suriye'de halkın iradesinin devlete yansımasını bekliyorlar, önlerinde sandık yok. Bakın en son Ukrayna'da bazı olaylar meydana geldi, önlerinde sandık yok. Demek ki bir ülkenin en büyük zenginliği o ülkenin sandık yoluyla, seçim yoluyla kendisinin nasıl yönetileceğine karar vermesidir. Yani, yani sandık varsa, demokrasi varsa o ülkenin patronu halktır. Şimdi Türkiye'de demokrasi var. Türkiye'de sandık var. O sebeple bu ülkenin sahibi sizsiniz, bu ülkenin patronu sizsiniz. Bakın, şimdi bunu, bunu, bu sandığı elinizden almak istiyorlar. Bakın, bakın siz duvarlara yazmışsınız neler olduğunu. Neler olduğunu yazmışsınız. Bakın, Mısır'da da sandığı kaçırdılar. Mısır'da da halkın elinden sandığı kaçırdılar. Suriye'de de kaçırdılar. Irak'ta da kaçırdılar. Niye biliyor musunuz? Sandık giderse, demokrasi ortadan kalkarsa, halk iradesi ortadan kalkarsa o ülkeyi halk yönetmez, çıkar grupları, darbe tertipçileri, bir takım güç odakları yönetir.
on bir yıl önceyi hatırlayın. Türkiye'de de, Türkiye'de de görünürde seçimler oluyordu. Seçime gelinceye kadar size kulak verenler, seçime gelinceye kadar sizin sesinizi dinleyenler iktidara geldikten sonra kulaklarını size kapatıyorlar. Güç odaklarına, çıkar gruplarına, darbe tertipçilerine teslim oluyorlar. Hatta darbeler karşısında iktidarı bırakıp gitmeyi bir övünç vesilesi addediyorlardı. Hatırlarsınız, meşhur bir sözleri vardı. Altı kere gittim, yedi kere geldim diyordu. Halbuki bu ne demek biliyor musun? Vatandaşa diyor ki, senin emanetini altı kere koruyamadım. Senin emanetine sahip çıkamadım. Altı kere güç odaklarına teslim oldum. Sen bana altı kere yetki verdin, ben çıkar gruplarına teslim oldum. Ama bakın, on bir yıl boyunca AK Parti her türlü güç odağına, her türlü darbe tertibine, her türlü çıkar grubuna karşı sizin emanetinize sonuna kadar sahip çıktı, hiçbir şekilde çiğnetmedi. Şimdi on bir yıla göre, on bir yıl öncesine göre gayri safi milli hasılamız arttı. on bir yıl öncesine göre enflasyon yüzde otuzlardan tek rakamlara indi. Bakın, bu enflasyon meselesi çabuk unutuluyor. Enflasyon nedir? Devlet kötü yönetildiği için devletin vatandaşını soymasıdır. Enflasyon yüksek olduğu zaman sizin emeğiniz, sizin alın teriniz devletin kötü yönetilmesi yüzünden değer kaybediyor. Yani siz devlet tarafından soyuluyorsunuz. Peki bakın, bunu iyi dinleyin, bunu iyi dinleyin. Bir de üstüne kötü yönetimler yüzünden ekonomik krizler geldiği zaman ne oluyor? Ekonomik krizler geldiği zaman da şu oluyor. O güne kadar ne biriktirmişseniz hepsi çalınıyor. Peki bu kime gidiyor? İşte o güç odaklarına gidiyor. O çıkar gruplarına gidiyor. Şimdi on bir yıl boyunca AK Parti'ye geçmişte yapılanların aynısını yapmak istediler mi? İstediler. AK Parti güç odaklarına teslim olsun istediler mi? İstediler. Darbe teşebbüslerine te- teslim olsun istediler mi? İstediler. Ama teslim alamadılar. Niye? Çünkü AK Parti sadece orada görev yapan bakanlar, milletvekilleri AK Parti teşkilatı değil. AK Parti millettir. AK Parti sizsiniz.
Dolayısıyla, dolayısıyla sizi nasıl teslim alacaklar? Bir halkı kim teslim alabilir? Vatandaşı kim teslim alabilir? Halk devletten büyüktür. Millet devletten büyüktür. Millet her türlü güç odağından büyüktür. Millet her türlü çıkar grubundan büyüktür. Ve millet, millet o ülkenin patronudur. Devlet sizin patronunuz değil. Devletin patronu sizsiniz. Bu ülkeyi siz nasıl isterseniz bu ülke öyle yönetilir. Bakın, bakın aziz kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, bunlar çok önemli. on bir yıl önce çocuklarınıza ders kitabı bulamıyordunuz. Okullar açıldığı zaman ders kitabı paranız olsa bile bulamıyor. Devlet ders kitabı basamıyor. Şimdi bu ders kitaplarını çocuklar masalarında parasız buluyorlar. Şimdi bu çocuklara akıllı tablet dağıtılıyor. Türkiye petrol bulmadı. Türkiye doğalgaz bulmadı. Türkiye neyi buldu? Sizin sayenizde siyasi istikrarı buldu. on bir yıldır ülkede koalisyon yok. Tek başına AK Parti yönetiyor. Sizin verdiğiniz destekle AK Parti bu ülkeyi büyük bir vizyonla yönetiyor. İşte bu ülkenin en büyük kuvveti, bakın Irak'a, bakın Ukrayna'ya, bakın Mısır'a, bakın Suriye'ye. Onlarda sandık yok, demokrasi yok. Arkalarında halk desteği olan iktidarlar yok. Ama Türkiye'de devleti halk yönettiği için devlet zenginlik üretiyor. Şimdi hatırlayın yirmi yedi Mayıs'ı, on iki Mart'ı, on iki Eylül'ü, yirmi sekiz Şubat'ı, bütün bu darbe dönemlerinde Türkiye fakirleşmiştir. Niye? Çünkü darbeler halk iradesini yok, yok eder. Darbe nedir darbe? Darbe dünyanın en ahlaksız işidir. Bir ülkenin sizin vergilerinizle maaş alan bürokrasisinin size silah çekmesidir. Şimdi bakın, herhangi bir ülkede siyasi istikrar bozulduğu zaman, halk iradesi ortadan kalktığı zaman o ülkede kötü yönetimler sizi fakirleştirir. Kötü yönetimler enflasyonla ezer. Kötü yönetimler ekonomik krizlerle alın terinizi çalar, emeğinizi çalar. Ama istikrar varsa, on bir yıldır görüldüğü gibi tek parti sayesinde kuvvetli bir yönetim varsa, sizin dediğiniz olur, halk iradesi sayesinde, siyasi istikrar sayesinde ülke zenginleşir. Ve şimdi Türkiye'nin yaşadığı budur. Türkiye'nin yaşadığı budur. Türkiye on bir yıl boyunca sizin verdiğiniz destekle tek parti iktidarına kavuştu. Tek parti iktidarı sayesinde siyasi istikrarı kurdu. O sebeple şimdi Bölgelerimize daha yeni hastaneler yapılıyor. Yeni yollar yapılıyor. Çocuklarımıza yeni okullar yapılıyor. Daha iyi sağlık hizmeti alıyorsunuz. Daha iyi eğitim hizmeti alıyor çocuklarımız. Geçmişte Türkiye altı ay sonrasını göremeyen bir ülkeydi. Şimdi Türkiye iki bin yirmi üçü görüyor. Ne istiyorlar? Sandıktan AK Parti zayıf çıksın, Türkiye yine altı ay sonrasını göremeyen bir ülke olsun. Sandıktan zayıf bir oy çıksın, hükümet zayıflasın ve biz yine bu ülkeyi güç odakları ve çıkar gruplarıyla el ele yönetelim istiyorlar. Bakın bunları iyi anlatın. Bu Türkiye'yi zayıflatmak, Türkiye'yi çıkar gruplarıyla, güç odaklarıyla beraber yönetmek, Türkiye'yi etrafındaki gibi sandığın olmadığı, sandığın devletin yönetimine karar vermediği bir ülke haline getirmek için uğraşıyorlar. Bakın M H P ve C H P de bunun destekçisi oluyor. Şimdi o sebeple bu yerel seçimler sadece hangi belediyenin seçileceği, sadece Ankara'da kimin iktidar olacağı, sadece sandıktan hangi partinin birinci çıkacağıyla ilgili bir mesele değil. Yerel seçimler Türkiye'nin geleceğine karar verdiğimiz bir seçime dönüştü. Oy pusulasında kaç tane parti var bilen var mı? Kaç? yirmi beş, yirmi sekiz, neyse hepsi doğru olsun. Aslında onlar işin görüntüsü. Bütün oy pusulasında iki tane parti var. Bir tanesi yeni Türkiye'nin ve sizin partiniz AK Parti. Diğeri, diğer parti ise kalan o yirmi yirmi beş tane var ya, hepsinin ittifak ettiği eski Türkiye'nin, zayıf Türkiye'nin, kötü yönetilen Türkiye'nin partileri. O sebeple eski Türkiye'nin kötü yönetilen Türkiye'ye mi karar vereceğiz? Yeni yönetilen, yeni kurulan Türkiye'ye mi karar vereceğiz? Bakın, şimdi bir tanesi çıkmış milliyetçilikten bahsediyor. Asıl milliyetçilik nedir? Türk parasının değerini artırmaktır. Türk bayrağını dünyanın her yerinde dalgalandırmaktır. Türk parasından altı sıfırı atıp değerini kazandıran kim? AK Parti. Bugün Türkiye dünyada seksen bir ülkeye destek veriyor. seksen bir ülkeye yardım ediyor. Budur Türkiye'nin itibarı. Budur Türkiye'nin itibarı. Dünyanın her yerinde gerçek milliyetçilik budur. Dünyanın her yerinde saygı duyulan bir ülke haline geldi Türkiye. Gerçek milliyetçilik budur. Şimdi bakın, bu seçimlerde Adana'ya geçmişte yaptıklarımızın daha fazlasını yapan bir aşamaya geçmek istiyoruz.
Adana'ya hükümet olarak elimizden geleni yaptık. Seyhan Belediye Başkanımız, Azim Öztürk Başkanımızın bütün Seyhan için bana anlattığı, benim çok beğendiğim, heyecan duyduğum bir sürü projesi var. Fakat size Seyhan'da arzu ettiğimiz kadar hizmet veremedik. Ancak Azim Bey'in projelerinin yüzde yirmisini, yüzde otuzunu hayata geçirebildik. Niye? Çünkü Büyükşehir Belediyesi bizde değildi. Büyükşehir Belediyesi'nin desteği bizde olmadan o projelerin yüzde yüzünü hayata geçirmek, sizin mahallelerinizi daha da güzelleştirmek, size hayal bile edemediğiniz ama hak ettiğiniz o hizmetleri verebilmek mümkün olmadı. Çünkü Büyükşehir Belediyesi bizde değildi. Bakın, merkezi hükümetten Adana'ya, Adana'mıza benzer illere göre çok daha fazla yatırımlar geliyor. Çok daha fazla mali kaynak geliyor. Ama işte Adana'da işsizlikten bahsediliyor, şehrin gelişmemesinden bahsediliyor. Niye? Çünkü işin esası Büyükşehir Belediyesi'dir. Büyükşehir Belediyesi bir vizyonla yönetilmezse şehir geriye gider. Ve bu şehir yirmi yıldır, otuz yıldır bir soygun düzeni çerçevesinde geriye gidiyor. Şimdi biz bu seçimlerde Seyhan'a Azim Öztürk damgasını yine vuracağız. Ama, ama bu yetmez. Azim Başkan'ın projelerini tamamen hayata geçirmesi için Büyükşehir'e de Abdullah Torun'u seçeceğiz. Böylece Abdullah Torun ve Azim Öztürk kardeşçe el ele verip size nasıl daha çok hizmet edecekleri için koşacaklar, onların da destekçisi ben olacağım. Şimdi bakın, bakın, ben Seyhan Belediye'mizle gurur duyuyorum. Bazı mahallelerde eleştiri oluyor. Az hizmet geldi, çok hizmet geldi, şurası yanlış oldu, burası şu oldu. Ama unutmayın, bir ilçe belediyesinin size getireceği hizmetlerin azamisi getirildi. Daha projelerin yüzde sekseni hayata geçirilemedi. Niye? Çünkü hükümetin desteğine sahip bir büyükşehir belediye başkanıyla çalışması mümkün olmadı ilçe belediyesinin. Şimdi bunu gerçekleştireceğiz. Bakın, bundan bir ay, iki aydır seçim kampanyası yapıyoruz. Herkes, herkes ne yapıyor? Anket yayınlıyor. Bir sürü anket söylüyor. Ne söylüyor anketlerde? yirmi gün önce açıkladılar, bir ay önce açıkladılar, bir buçuk ay önce açıkladılar. Şu parti birinci parti, bu parti ikinci parti diyorlar. Bunlara ben niye cevap vermedim biliyor musunuz?
Çünkü bir ay önce yapılan anketin bir geçerliliği yok. Bir buçuk ay önce yapılan bir anketin geçerliliği yok. Ve şimdi asıl sağlıklı anketler gelmeye başladı. AK Parti Seyhan'da birinci parti. AK Parti Adana genelinde birinci parti. Ama, ama bu yetmiyor. Bizim Seyhan'da da arayı açmamız gerekiyor. Adana Büyükşehir Belediyesi için de arayı açmamız gerekiyor. Onun için bugünden sonra yapacağımız çalışmalar fevkalade önemli, fevkalade gerekli. Bunu anlatılmasını sadece bana, sadece belediye başkanlarımıza, sadece teşkilatımıza bırakmayın. Buradaki her bir kardeşimin tek tek gezerek bunları anlatması fevkalade önemlidir. Bakın Seyhan'da, Seyhan'da birinci parti olmak bize yetmez. Seyhan'da biz zirveye yerleşmeliyiz. Rekor kırmalıyız. Ve bakın, bakın Adana Büyükşehir'de birinci parti olmak bize yetmez. Rekor kırmalıyız. Zirveye yerleşmeliyiz. Ben, ben size teşekkür ediyorum. Sizler Seyhan'dan Başbakanımızın mitingine en büyük katılımı gerçekleştirdiniz. Bakın AK Parti'nin şimdiye kadar Adana'da yaptığı mitingler kırk bin, elli bini bulurken en son yüz bini aşan bir miting yaptı. yüz bini aştı. Ve buna en büyük katılımlardan bir tanesi Seyhan'dan oldu. Bu neyi gösteriyor? Seyhan artık diyor ki ben Seyhan'da ilçe belediyesine yeniden AK Parti damgası vurmaya hazırım. Ama bana bu da yetmez. Ben Büyükşehir Belediyesi'ne de AK Parti damgası vurmaya hazırım. Burada, buraya toplanan bütün kardeşlerimden şunu rica ediyorum. Bakın bu sandık çok önemli. Bundan sonra iki bin yirmi üçe kadar ülkemizin kaderini belirleyecek bir seçime gidiyoruz. Bu seçim seçimlerin seçimidir. Bu sandık sandıkların sandığıdır. O sebeple hep beraber şunu bilelim. Her birimiz, her birimiz diğer vatandaşlarımıza da ulaşıp Türkiye'de siyasi istikrarın daha güçlenmesi için, Türkiye genelinde AK Parti'nin rekor kırması için, Seyhan'da AK Parti'nin rekor kırması için, Adana genelinde AK Parti'nin rekor kırması için hep beraber koşmak zorundayız. Şimdi bakın, Önümüzde kalan kısa süre düşünebiliyor musunuz? beş on günlük bir süre, bu on günde yapacağımız siyasi çalışmalar önümüzdeki on yıla damga vuracak. Şu anda on yaşında olan çocuklarınızın yirmi yaşında olan olduğu zamana damga vuracak. Yeni, yeni doğan çocukların ilkokul üçe geldiği zamanlara damga vuracak. Dolayısıyla şunu bileceğiz, şunu düşüneceğiz. Bu on günde Türkiye'nin iki bin yirmi üçe kadar önünü açmak için hep beraber çalışmaya hazır mıyız? Seyhan'a en güçlü şekilde AK Parti damgası vuruyor muyuz? Adana Büyükşehir Belediyesi'ne en güçlü şekilde AK Parti damgası vuruyor muyuz? Peki otuz Mart akşamı ben şu müjdeyi alabilir miyim? Adana genelinde, Adana genelinde AK Parti'ye en yüksek oy Seyhan'dan çıktı müjdesini alabilir miyim? Evet. Birazdan yatsı ezanı da okunacağı için vakit azaldı. Fakat siz Seyhanlılar zaten bu mücadelenin içindesiniz. Zaten on bir yıldır sizle kol kola yürüyoruz. Zaten sizle beraber bu sokakları arşınlıyoruz. Sizle beraber bu mücadeleyi veriyoruz. İnşallah önümüzdeki on gün boyunca da otuz Mart'a kadar şu andan itibaren koşacağız. Ev ev, kapı kapı, mahalle mahalle, belde belde anlatacağız. Seyhan'a AK Parti damgası vuracağız. Adana Büyükşehir AK Parti damgası vuracağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Diri olan gücü milletten olan Recep Tayyip Erdoğan. O milyonların umut ışığı, mazlumlara sırdaş olan Yolda gider yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. Lider Recep Tayyip Erdoğan.